Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok mutluyum çünkü canım anneciğim bana az önce biraz geç kaldım. Az önce bana bunlardan aldılar. Tam olarak 6 tane var. Hemen hepsini param yettiği kadar alacağız. İlk önce bunu açacağız. Pardon, alacağız diyorum. Açacağız. İlk bunu açıyorum. Bakalım ne çıkacak. <gasps> Ben çıktı. Ben Bean'i çok seviyorum. Tahmin edelim ya arkadaşlar. Lütfen. Bundan Tom veya Angela çıkacak gibi hissediyorum. Hank çıktı. Hank da çok tatlı. Devam edelim. Bundan o ikisinden biri çıkar diye düşünüyorum artık yani. <gasps> Tom çıktı. Şaka mı? Tamam yey. Tom çıktı. Çok güzel. Buradan da Angela çıkacak gibi. Angela çıkacak gibi düşünüyorum. Beca çıktı. Beca efsanevi ve Beca da çok iyi bu arada. Ben Beca'yı da çok seviyorum. Yalnız o sarı kedi nerede? O sarı kediyi buna koymamışsınız ya. Angela. Ay çok şükür bende bir tane daha var. Son bir tane kaldı. Açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Büyük hissediyorum Allah'ım. <laughs> 3, 2, 1. Beca çıktı. Huu, çok güzel. Çok beğendim. Şu petlerime bakar mısınız? Hemen göstereyim. Tom, Angela, Angela, Ben, Hank, Beca, Beach. Beach. Beach, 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 Beach. Çok tatlılar. Hepsinin enderliğine bakacağım şimdi. Hiçbirinin daha önce bakmamıştım bu arada. Şöyle göstereyim. İlk önce Tom'unkine bakalım. Tembelmiş bizim Tom'umuz. Angela'ya bakalım. Bu da tembel. Bu diğeri kızgınmış. Bu arada bu 3 Temmuz'da doğdu. Bu biliyorsunuz 28 Ağustos. Bu da 28. Hepsi 28 Ağustos. Bu uykucuymuş Bean. Veya ben mi diye okunuyor. Bu kızgın. Becca'lara bakalım. Utangaç. Eğlenceli. Ben labubuma da bakayım. Ciddiymiş. Bunları büyütebilir miyim acaba hemen? Elmasım yetmez. İlk önce hangisini büyütelim? Tom'u büyütmek istiyorum. Hank bu arada bebek kalabilir bu arada.
Tom büyüsün. Tom ve Angela. Bence güzeller. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hepsini ben çıkararak bir daha bakalım. Yoksa çok izlersiniz. Vay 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 Demet ablam hoş. Deniz kardeş. Az öncekiyle aynısı. O yüzden Angela'yı göstermeyeceğim başka bir tane. Hank, pardon ben şöyle duruyor, çok tatlı bence. Şuna bakalım. Hank. İşte Hank. Hank'ın bende oyuncağı var. Ben bunu çok büyütmek istemiyorum. Çok tatlı bebek bu. Ve Beco'ya bakacağız. Beco. Beco da çok tatlı. Gel bakalım Beco. Gel anneciğim. Çok tatlısınız. Hepinizi çok seviyorum. Sizi çok çok seviyorum. Bay bay. Bu arada şimdi söylüyorum. Şu an benim elimde ne var? Bir de onun tahminini yapalım hep beraber. Herkes yorumlara yazsın. Bu ne? Ben size söyleyeyim. Bu bir ne? Bu bir top. Doğruyu söylüyorum. Bu bir top. Hadi bakalım. Yuvarlayayım. Ama plastik toplardan değil. Vurayım. Böyle. Aşağıdaki yorumlara ne olduğunu yazın. Tamam mı? Şimdi ikinci şeyi alıyorum. Bu bir makbuşka. Şöyle. Böyle bir makbuşka. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bye bye. Bye bye. Bye. Dur şöyle bak. Bye bye. Ha, beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de yorum atmayı. Takip etmeyi de unutmayın. Bye bye.